bende otomatikman bir gülme oluşuyor. Bunun sebebini tabii ilerleyen saatlerde görüşmemiz gerekiyor. Acaba senin nickini gördüğüm zaman e, neden bana bir gülme geliyor? İyiyim Derya, ne olsun. Bugün güzel bir hava vardı biliyorsun. Tırmaladık. Allah'a şükür ay sonunu da atlattık. Bundan sonra bize ölüm yok ammasına koyayım. Vallahi billahi durum böyle. Biraz sıkıntı vardı Derya. Koşturuyorduk sağa sola. Biliyorsun ki ayın e, yirmi altısından işte son haftasına kadar, yani işte bu haftaya kadar diyelim hep kötü geçiyordu. Ödeme bir dünya, kış günü iş e, istediğimiz gibi oluyor olmuyor, durum böyle. Hayırdır Mervo kardeş, kaç aydan beri beni arıyorsun? Acaba sen bir beyaz eşyacı mısın? Alacak verecek davası mı? Çamaşır makinesini omuzladım da hesabını ödemedim mi? Aleykümselam. Gerçekten e, bu akşam gene Perşembe gecesine yakışır güzel muhabbet yapmayı e, umuyoruz. Edelim. Ne diyor? Çok güzel oluyor abisi. İnternet yasağı gelsin tabii ki. Namus, şeref, ahlak, haysiyet hepsi gitmiş. İzlemesin bizim çocuklarımız canım. on yaşında çocuk porno mu? Ya etsinler, biz ne yapalım kardeşim yani. Boş verin. Ya etsin, ne yapayım ben şimdi? Sage müsaade etsin. Yani biz Sage dediğimiz zaman Atilla, işte tavuk hırsızı, yumurta hırsızı, avare falan. Ne yapayım ben yani? Adamlar ediyorlar. Yapacak bir şey var mı? Bize ediyorlar. Her tarafa ediyorlar. Vatana, millete, devlete ediyorlar yani. Gözünüzde görün oğlum. Adamlar ediyor ediyor diyorsunuz. Götünden ayrılmıyorsunuz adamların. Allah Allah. Öyle göte, öyle göte böyle yarak yani. Yani gitmeyeceksiniz o zaman. At yarışı oynadıysan Ahmetciğim sağlam bir tüyo var elimde. Aleykümselam Fatih kardeşim. Ee, sağlam bir tüyo var. Onları sana vereyim de yarın bir altılı yap bakalım. Vallahi güzel bir altılı yap. Hiç olmazsa abine dua edersin. Senin sayende yarın cuma güzel bir duamız olur. Sağlam tüyo var bende, korkma. Ee, Veli Efendi'de çalışan arkadaşlarım var. Birçoğu Joker zaten. Ee, onun için güzel bir altılı yapalım seninle. Bu akşam kürlere girmeyeceğiz arkadaşlar. Evet e, Alasu öyle. Alasu ben seni dün attım, bak bugün gene geldin, gene atacağım ben şimdi seni. Yani bulunduğun ortamın içine sıçma. Bir az yazı yaz. Yazdın, evet bitti. Az yazı yaz. Ya az yaz, az. Gerek yok yani. Kafana takılan bir şeyi sorarsın, paylaşırız. Efendim. Yanında şanzımancı arkadaşım var, otomatik şanzıman işine girmek istiyor. Balıkesir otomatik şanzıman işi yapan yok. Paranın ammasına kor Fatih. Otomatik şanzıman işine giriyorsa, e, eğer biraz da tecrübesi varsa parayı e, palete yükler getirir evine. Bak Hollanda'ya geldi bir tane Türk. Otomatik şanzımandan anlıyormuş İstanbul'dan. E, şanzıman hastanesinde çalışmış Topkapı'da, Timbir Sanayi'de. Adamla konuştuk, oturduk, biz de parça almaya gitmiştik onun yanına. Çünkü ben de pek anlamıyorum otomatikten.
Çocuk paranın içine sıçıyor, içine. Çocuk parayı mandalina kabuğu gibi topluyor yani. Efendim canım. Yeni sevgilinin sırtında kıllar var, bir kür verir misin? Ee, Türk askeri Emre, sen bir maymunla mı evlendin? Onun babası da anası da kıllıdır amına koyayım. Ona kürmür değil, onu pürmüzle yakacaksın avradını siktimin karısını. Pürmüz pürmüz git Bauhaus'a, tüp var ucu şeyli, lambayla yak amına. O ne biçim karı öyle ya? Valla. Ya ben bir karı görmüştüm, karının memelerinin etrafında kıl var. Bu nasıl bir karıdır? Bunların adaletinin amına koyayım ya. Neyse koyun amına gitsin, bırakın kıllı mıllı şeylerden bahsetmeyelim. Derya Hanım nasılsınız Derya Hanım? <laughs> Efendim e, atladı bana. E, anladım anladım. Eyvallah Uban kardeşim. Ne diyor? Ee, yakın zamanda lan sönmez bekle oraya geleceğim. Ee, kim bu? Aspendos bir. Aspendos derdin ne kardeşim senin? Senin derdin ne derdin? Yani e, bu tarz nickleri alıp buraya gelip bizi germenin alemi nedir ki? Sen şimdi Aspendos değilsin. Onun nickini almışsın. Burada işte kafana göre bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Çık git odamızdan, çık git. Vallahi çık git. Dayı beni arkadaş, e, dayı beni arkadaş gören kız aşık oldum. Tüyo ver, yaşım on dokuz. Canım e, kız sana aşık, sana bir şeyler hissediyor mu sana karşı? Aleykümselam kafes. İyi akşamlar. Kız sana karşı bir şeyler hissediyor mu? Seni arkadaş görüyor. Öyle bir şey yok. Erkekle kızın ne arkadaşlığını sikerim. Sen şimdi ona e, iltifatlar yap. Her gün iltifatlar yap. Konuşurken de devamlı sikinle oyna. <laughs> Elini sikinin üstünden ayırma. Fites yap. Aşağı yukarı, sağa sola kanırt. Yani e, günün birinde sorar sana ne yapıyorsun be? E kızım de öküz değilsin işte. Ha, burada duruyor ne yapayım de. Yani yaramaz olur mu yavrum ya? Sen sikinle oyna oyna, sen abini dinle. Aleykümselam. Akdeniz Üniversitesi'ne selam olsun buradan. E, Akdeniz Üniversitesi de yerini aldı. Şu an sağ yaparak ilerliyor. Akdeniz Üniversitesi'ni gördüğüm zaman direkt gaza geliyorum arkadaşlar. Sizi bilmiyorum ama bana böyle oluyor. Ben bir gazımı çıkarayım hemen geleyim. Çıkmıştır. Akdeniz Üniversitesi tekrar hoş geldin. Benim güzel e, doktora yapan, üniversite kapısında Türk milleti için sürünen güzel kardeşlerim. İnşallah geleceğiniz güzel olur. Erbakan Üniversitesi de gelmiş. E, onlar da hoş gelmiş. Siz de hoş geldiniz güzel kardeşim. Durum böyle. Emirhan iyi akşamlar, hoş geldin canım. Ne diyor? Ee, arkadaşlar lütfen o konulara girmeyelim ee, kral kardeşim. Yakışmaz, o pisliklerin ismini bile söyleme bana. Her türlü arabaya bakıyorum Fatih. Ben genel bakıyorum her türlü. Ama e, ismi Opel fakat her şeyi biz helikopter bulsak pervanesini söküp içeri iteleyeceğiz yani, rahat et.
Abisi biz e, yanlıştan geri döndük. Tabii ki e, yazmışsın güzel, biz küfür ettik. E, etrafın verdiği gazla biz de dedik vay amına koyayım, aldım alı gidiyor Doğan, verdik küfürü. Ondan sonra çıks bir baktık iş senin filmindeki gibi değil. Bir baktık işin içinde iş var. İşi biraz biliyorsun biz millet olarak araştırma yapmayan, sağdan soldan aldığımız gazla yaşayan insanlarız. Yani abisi Toyota Corolla'lardan uzak dur. bir dört, bir altılar e, tamamen sekman kırıyor. yüz binin üstünde korkunç yağ yakıyor. Yani eski Toyota değil. Alırsan biraz daha eski modellerini al. Yani iki bin iki bin ikinin üstündeki Toyota'ların hepsi çöp. Efsa kasa, ben Efsa kasaları, Türkiye'deki kasaları bilmiyorum abisi. Golflerin de amına koy. Hepsi çöp. Hepsi çöp. Vallahi çöp. Ben alın bulun belanızı, her yere elektronik amına koyduklarım, yapamıyoruz ya. elli tane lamba yanıyor. Senin babanın amına koyayım ben. O ne biçim lamba? Şapka resmi yanıyor ya. Al işte bir tane yedilik B M W var. Şapka resmi yanıyor. İki gündür bakıyoruz bakıyoruz bisik bulamıyoruz ama. Arıza yok. Hatayı çözemiyoruz. Jaguar güzel araba. Jaguar'a binin arkadaşlar. Gerçekten. Ee, X tüpü de var bende. S tüpü de var. Ee, güzel arabalar. Atasız, atsız, atasız. Volvo da güzel. Ee, neden bana küstün? Yalnız Volvo'yu biliyorsun. Ee, kendi motorunu almaya çalışın. Volvo'nun bir dokuz turbo dizelleri Renault motor, iki buçukları F A V motor ee, ve diğerleri kendi motoru. Evet çekirge. Evet. Arkadaşlar arabanızın amına koyayım. Sabahtan beri araba, eve geliyoruz gene araba. Başka bir şey bilmiyor musunuz? Yeter ya, siktiniz beynimize. Tekerini sikeceğim araba. E, Derya'cığım nasılsın, iyi misin? Derya. O güzel sesini bir duyarak acaba biz de yanımızdaki çay bardağından yudum alabilir miyiz? Gerçekten geçen akşam rüyamda e, neler gördüm onu da paylaşacağım da şu an rüyayı toparlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar bir Derya Hanım'a bırakalım, biliyorsunuz Derya Hanım'ı. Çay yarrak oldu be kızım, daha bir yudum alamadık ki. Mikrofonu aldık mı maya sırlı göt gibi çenemiz durmuyor ki. E, atasız kardeşim çok özür dileriz odadan attıysak, istemeyerek olmuştur. Yalnız şöyle, bunaltıcı yazılar yazmayın. Mesela bir adam aynı anda üç yüz elli defa yazı yazıyor. Aleykümselam Herman Kos, Kostos, Kostes. Neyse. Doğrudur. Do <laughs> ne? <laughs> Evet. Antalya merkez, sen gogocu musun, tinerci misin, balici misin? O nasıl çiçek koklamak öyle? Yaban öküzü gibi çiçeği kokluyorsun. Yaptığın çetin amına koyayım Antalya merkez. Ha? Çiçeğe burun sokmuşsun amına koyayım. Bir geri çek, geri geri. Ha? Evet, e, Bordo Bereli istihbarattan arkadaşlarımıza yeni haber gelmiş. Hayırdır? E, E, geldi kayıt alıyorlarmış. Doğrudur. Kayıt alan kimdir? E, kayıt alan kimdir? Amirim ben Atatürk milliyetçisiyim. Olsun, olsun. Kayıt alan kimdir arkadaşlar? Ee, çok güzel yaptın. Helal olsun. Helal olsun. Kayıt alan bulunamadı mı? Bordo berelilerin hemen düğmesine basayım bir dakika. Tamam. Bütün bordo berelileri online yaptım. Şimdi iki dakikaya yakalarlar o kavatı. E, Derya'nın mal sizde. O güzel sesinize kurban olsunlar, olsunlar.